Biz gerçekten en dibe kadar indik. Hep bir yol aradık. O dipten nasıl kurtulabiliriz? Bize bir merdiven lazımdı. Ve biz artık birbirimize merdiven olmaya başladık.
Ünlüler bir olacağız derken birbirlerine iyice olumsuz taraflarını bulaştırmışlar.
Tur abiyle Hilmican bir laf söylemişti ona. Rüzgara dikkat et de masken düşmesin. Galiba o rüzgar geldi ve Hasan abinin maskesi düşmeye başladı.
Ünlü olmak ateşten gömlek. Herkes taşıyamıyor bence bunu.
Dost evi bir gün doluydu. Şimdi teker teker boşalmaya başladı ve içinde hiç kimse kalmadı. Dost evi yaptığın şeyi sen kendi ellerinle yıktın Hasan abi.
Hasan merdiven düşürdü. E, çabuk olan kazanacak, çok kritik artık.
Ya tamam, ben de ona kızıyorum. Bırak da sinirimi. Yaşayayım bir sinirimi ya.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.